Durum vahim çok aşığım sen yokken çok karışım yalnızlık tek düşmanım ben sensizliğe karşıyım durum vahim çok aşığım sen yokken çok karışım Yalnızlık tek düşmanım Ben sensizliğe karşıyım Allah'ım çok seviyorum İçimden söküp atamıyorum Aklımda her dakika her saniye ben Onunla Yaşıyorum Allah'ım çok seviyorum İçimden söküp atamıyorum aklımda her dakika her saniye ben onunla yaşıyorum